Alanlarda 1-2 kırıldığı zaman ileriye doğru
İnşaat Mühendisleri Odası Hatay Şubesi İskenderun Temsilciliği 6 Şubat depremi sonrasında bölgedeki duruma ilişkin bilgilendirme çalışmalarını sürdürüyor.
giderken gerideki istasyonları geri besleme dalgalar alıyor.
Bu kapsamda İskenderun Temsilcilik Başkanı Kerem Özdemir ve Yönetim Kurulu üyelerinin girişimiyle deprem mühendisi Profesör Doktor Kemal Beyen İskenderun'da düzenlenen bir toplantıda meslektaşlarıyla buluştu.
Ama gittikçe sönüyor geriye beslenenlerde. İleri olanlarda periyotlar büyüyor ve pulslar büyüyor. Büyük hız ve büyük periyotlu dalgalar ileriye doğru yayılıyor. Bu faya paralel olan yönde yayılıyor ve oradan anlıyoruz ki ileri yöne.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası toplantı salonunda gerçekleştirilen konferansa bölgede görev yapan inşaat mühendisleri yoğun ilgi gösterdi. Açılış konuşmasını gerçekleştiren Kerem Özdemir, deprem sonrası bölgenin durumu hakkında doğru bilgileri edinmenin önemine vurgu yaparak şöyle konuştu.
Yeni seminerimize hoş geldiniz. Bugün çok değerli bir hocamız var. Profesör Doktor Kemal Beyen hocamız. Hocamız deprem mühendisi dalında uzmanlaşmış. Kandilli Rasathanesi'nde uzun süre görev yapmış bir hocamız. Bugün bize özellikle 6 Şubat depreminin yıkıcı karakteristik özelliklerini anlatacak. Bununla ilgili çalışmaları uzun süre sahada yaptı. Hep beraber izleyelim. Çok etkili bir seminer olacağını düşünüyoruz. Diğer seminerlerimizden farklı şeyler öğreneceğiz. Her deprem bize çok önemli şeyler öğretiyor. Bugünkü seminerimizde de çok etkili konularımız var.
Konferansta Profesör Doktor Kemal Beyen tarafından hazırlanan ve 6 Şubat depremi sonrasında elde edilen istatistikler detaylı bir şekilde paylaşıldı. Beyen, özellikle Kahramanmaraş ve çevresindeki deprem bölgelerinde meydana gelen fay hatları kırılma noktalarına dikkat çekerek bölgedeki jeolojik hareketlilik hakkında önemli bilgiler sundu.
Tekrar edelim, kayda girmiş olsun. Önce bir kırıldı, sonra iki kırıldı, sonra geri döndü, üç kırıldı. Bu 3 dakikalık 3 tane parçada kırılması 105 saniyenin içinde oldu. Ama ilk iki kırılmanın şoklarını kaydın içinde görebiliyoruz. Süreklilik arz ediyor. İleri doğru giden kayıtta
Hocam ses biraz daha zayıf.
bakacak olursak, bakın bu AFAD'ın bir fotoğrafıdır. AFAD'dan alındı. Levhalar burada, kırılmalar burada görüyorsunuz. İlk kırıldığı yer şuradan başlıyor. 1 numaralı fay kırılıyor. Sonra 2 numara kırılıyor. Sonra geri dönüyor. Avanos'a doğru geri dönüyor. 3. fay kırılıyor. Üçlü kırılma fayı var. 105 saniye süren bir depremden bahsediyoruz. Pazarcık depremi 7.7 için işte bu kırılma süreksizlikleri var. Sürekli bir kırılma yok. Bunun için değerlendirmede dikkat edilmesi gereken detaylar var. Evet, tek parçalı bir deprem başlayıp bir yerde bitmemiş. İkili kırılma ileriye doğru, bir tane üçüncüsü de geriye doğru.
Çok parçalı bir kırılmanın olduğu depremden bahsediyoruz. İstasyonları şuraya ben işaretledim. AFAD'ın istasyonu ama haritayı da AFAD'dan aldık, üstünü biz işliyoruz. AFAD bu resimlere numara koymuş, numaranın ne olduğunu bile bilmiyoruz. Araştıra araştıra ancak ulaşıyoruz. Kutular açıyoruz. Önüne çalıştığımız istasyonların numaralarını yazıyoruz. O verileri alıp kullanıyoruz. Burada yırtılma sıralamasına bakacak olursak kuzey istasyonları dediğim benim şu bölge. Şu da aşağı güney istasyonları. Buradan da biz istasyon seçtik. Buradan da istasyon seçtim. Bunlarla beraber bir çalışma yaptık. Bu çalışmada depremin olduğu merkezin etrafında olan istasyonlar, yakın alan, deprem alan istasyonları, deprem 1 ve 2 diye ilerlerken önündeki istasyonların yakın alan etkisi aldığını görüyoruz. Arkada kalanların geri alan etkisinde kaldığını görüyoruz.
Hocam bu taraftan kullanabilirsin.
NASA tarafından, NASA burada nasıl olursa işe yaradı. NASA tarafından işletilen diyelim bir uydudan alınan fotoğraflarla şehirlerin 6 Şubat depreminden aldığı hasarlar bu şekilde gözüküyor.
Tavanı gösteriyor. Tavanı göster.
Bu İskenderun'daki olanlar, Antalya'daki olanlar, Kahramanmaraş'ta olanlar. Böyle baktığınız zaman bunlara yapıların, altyapının ciddi hasar aldığı ve zemin değiştiği yerlerin de turuncu, sarı renklerde seviyelendirilerek hasarın ne kadar büyük bir coğrafyaya yayıldığı gözüküyor. Ben bölgenin fay sistemine bakıyoruz. Ben konuşacaklarımı buraya. Burada da uydunun Türkiye'nin üzerinde iki geçiş arasındaki zemin konumu farklı renklerle kataloglanmış. Bakıldığı zaman artı 9 metre, eksi 9 metre arasında kayma meydana geldiği gözüküyor. Doğu Anadolu fay hattının hangi bölümünün kırıldığını buradan görebiliyoruz. Alttaki bant, üstteki de yeni banttır. Kırıldığı bölge. Şu da sonradan olan Elbistan depremini hareketlendiren parçanın aldığı renkler. Fay hattının nasıl olduğunu buradan açık şekilde uydudan çekilen resimlerle rahatlıkla görebiliyoruz. Yani coğrafya o kadar büyük ki yani bu normal bir deprem değil.
Üstteki kırılmadı ama değil mi hocam?
Bölgelerde o levhaların çakıştığı, çarpıştığı bölgeler. Şimdi biz buradan dış kaynaklı bir kaynak ama Sentinel'den kaydedilmiş bir uydu görüntüsü. Uyduda depremden önceki görüntülerle depremden sonraki görüntüler kesiştirildiğinde bölgenin ne kadar büyük bir gerilme bombasının üstünde olduğu gözükebiliyor. Modelleme buradan yapılmış. Biz bu modeli aldık, burada kullanıyoruz. Açığa çıkan enerjilerin veriyi nasıl hareket ettirdiğini, depremin nasıl hareket ettirdiğini görebiliyoruz.
Kerem Bey, o mikrofon çalışmıyor mu? Ya sen
Yeni fay yırtılmaları deprem öncesi ve deprem sonrası olarak interferometrede gözlemevleriyle tespit edilmiş görüntüler kesiştirildiğinde Güneydoğu Anadolu fay hattının etrafında zeminin nasıl yer değiştirdiği buradan gözükebiliyor. Daha yakına dönüp de bakarsak kırmızılar hareketli faylar olduğu hatlar, yeşiller de AFAD'ın kurduğu istasyonlar. O kadar çok yoğun istasyon var ki bu kadar yoğun istasyonu koyuyorsa bu yerel yönetimlerle bu bilgileri paylaşıp hazırlanın demesi lazım. Bir şey var ki konuluyor bu kadar istasyon. Böyle kopukluk var. Ben öyle yorumluyorum. Bakın bu kadar böyle seri arka arkaya atılmış ki bölgeye, yani bayağı hatırı sayılır yakın alan deprem kaydı elde ettik biz burada. Yani Türkiye'nin yakın alan deprem kaydı bugüne kadar 50 tane ise örnek veriyorum. Şimdi 300 tane kayıt var. Daha çok çalışma imkanımız var. Daha fazla veri ele geldi. Ele gelen veriler çalışıldıkça yönetmeliğin içine yeni yeni yaptırımlar gelebilir. Bakın bu da şimdi gitti. Anadolu levhası yukarıdan Avrasya plakasıyla tamponlanmış, takozlanmış durumda. Arabistan levhası sağa doğru bir miktar dönerek Anadolu'yu itiyor. Ve iki levhamız bu. Işık falan yok değil mi? Böyle pointer atılmış el ve araya alınmış sabun nasıl sıkarsınız fırlar, fırlar ya ileriye doğru. Anadolu levhası o şekilde batıya doğru gidiyor. Senede 2,3 3 milimetre arası kayıyor. Yani nihayetinde Avrupa ile birleşecek milyon yıl sonra. Tamam mı? Yani onun sonu kesin. Bu hareketlerde bu Doğu Anadolu fay hattı tam bu iki levhanın çarpışma zonunda.